Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizden tuğlalarınızın bir setini ortaya dizmenizi istiyorum. Kim başlamak ister?
Ben başlayabilirim.
Tamam. Güzel. Ellerimizi arkaya koyuyoruz. Ve ben size bir renk söyleyeceğim. 1, 2, 3 deyip bir renk söylediğimde o rengi ortadan almaya çalışacaksınız. Anlaştık mı?
Tamam.
Güzel. 1, 2, 3. Yeşil. <laughs> 1, 2, 3. Turuncu. 1, 2, 3. Kırmızı. 1, 2, 3. Lacivert. Şimdi Gizem, senin tuğlalarınla oyuna devam edelim. 1, 2, 3. Açık mavi. 1, 2, 3. Lacivert. 1, 2, 3. Turuncu. 2, 3. Sarı. Güzel. Şimdi elinizdeki tuğlaları kullanarak bir merdiven yapmanızı istiyorum sizden. Gizem, sen bu merdiveni kullanarak nereye çıkmak isterdin?
Gökyüzüne.
Gökyüzüne. Burcu, sen bu merdiveni kullanarak nereye çıkmak isterdin?
Apartmanımızın üstüne.
Apartmanınızın üstüne çıkmak isterdin.
Evet.
Peki güzel, bu oyunu benimle oynadığınız için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.